Merhaba arkadaşlar, ben AİRDROPMATİK kanalından Taner. Size bugün Pixelverse'in airdrop stratejisini nasıl çekebileceğimizi anlatacağım. Baktığımızda arkadaşlar Pixelverse, Pixeltab, Telegram botu, PixFit adı altında token çıkardı. Ve bugün listelenen, şu anda listeli bir şekilde e, Bybit, H T X, Gate, Bitget, M E X C borsasında şu an listeli arkadaşlar. Ee, biz burada nasıl işlemler yapabiliriz? Çok fazla soru geldi çünkü. Buna hızlı bir şekilde video çekip e, size anlatmak istiyorum. E, gördüğünüz gibi Pixelverse'ün Telegram kanalında paylaştıkları e, airdrop mantığını linkinden tıklayarak sizlere hem okuyacağım hem anlatacağım. E, diyor ki Pixie, Pixelverse airdrop'unda diyor airdrop metasını yeniden tanımlıyoruz diyor. Yani Pixelverse'e yetmiş beş milyondan fazla oyuncu bir araya getirdiğini söylüyorlar. Buralara da geçelim, gereksiz. Ee, on sekiz Temmuz'da yani bugünden itibaren diyor Pixeltab Dashboard'da katılan tüm katılımcılara benzersiz N F T'ler şeklinde bir airdrop göndereceğini söylüyor. Ee, PixelTap'te N F T alma kuralları arkadaşlar, seviyeniz bir ise ortak N F T'si alacaksınız. Seviyeniz iki ila dört ise yaygın olmayan N F T alacaksınız. Seviye beş ila yedi ise nadir N F T, seviye sekiz ila dokuz ise destansı, seviye on ise efsanevi N F T alacaksınız arkadaşlar. E, pano üzerinden N F T alma kuralları diyor ki botların sayısı ve kam-, kümülatif seviyeleri, yani, e, kaç tane bot, e, ben de şu an yanlış hatırlamıyorsam yedi tane bot vardı, hemen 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 hepsi otuz dokuz seviyede, son seviyeydi. Demo, Play Guard görevlerini tamamlama. E, bunları ben yaptığımı düşünmüyorum çünkü hatırlamıyorum böyle görev yaptığımı. Pixelverse ekosistemi içinde ödüller sağlayacak diyor. N F T'ler tam bir hafta sonra yirmi sekiz, yirmi beş Temmuz'da saat on ikide U T C'de talep edilebilir olacak diyor. Ee, P X F'nin yüzde onu diyor arkadaşlar. Nadir, destansı ve efsanevi N F T sahipleri tüm tokenlerin toplam arzının yüzde onuna denk gelen bir ödül anında alacaklar diyor. Yani diyor ki arkadaşlar, ee, saydıklarım diyor, yani yüzde yüz tokeni var mesela, yüzde, yani örnek veriyorum on tane tokeni var diyor. Bir tanesini diyor hepsini bugün dağıtacağız diye söylüyorlar. Yani yüzde onunu dağıtacağız diyorlar. Evet, doğru okudunuz diyor. P X F I airdrop'u bu inanılmaz yolculukta erken destekleri için büyük bir teşekkür olarak inanılmaz topluluğumuza P X F'nin toplam arzının yüzde onuna kadarını sunacak diyor.
Yani listelendiği tarihten itibaren diyor. T G listelendiği tarihten itibaren anlamına geliyor. Bugüne kadar Pixelverse ekosistemine harcadığınız zaman ve çabayla eşleşen tahsislerinizi kontrol edebilecek ve kaç tane Pixfi almaya uygun olduğunuzu görebileceksiniz diyor. Yani oyun şu an çok fazla giriş sağlandığı için kilitlendi. Kilitlendiği için şu an girmeye çalışmıyorum. Girdiğinizde kaç tane token aldığınızı görebileceksiniz arkadaşlar. Ancak diyor Pixelverse, Pixelverse ekosistemi için değer yaratan gerçek kullanıcıların ödüllendirilmesini ve dağıtımların gerçek kişiler yapılmasını sağlamak için bot çoklu hesap faaliyetlerinin caydırılmasını sağlamak amacıyla airdrop'tan faydalanmak için yeni bir mekanizma oluşturduğunu söylüyorlar. Yani diyor ki Pixfi'nin yüzde yirmisi size şu an sunulan yüzde onu olan artı yüzde yirmisi daha olacağını söylüyor airdrop'ta. yüzde onluk airdrop'ta ek olarak Pixel Chain kullanımını teşvik etmek ve başlatmak amacıyla Pixfi arzının ek yüzde yirmisini kullanıcılara ödüllendirilecek diyor. Bu da Pixfi arzının toplam yüzde otuzunun ekosistem kullanıcıları için kapışılmaya hazır olduğu anlamına göre. Yani diyor ki arkadaşlar biz de yüzde onunu dağıtacağız diyor. Geri kalan yüzde yirmini ne kadar çok kullanırsanız, e, bizim ekosistemimizle görevleri, e, Web üç oyunlarımızı oynarsanız size yüzde yirmisinin daha dağıtacağını söylüyorlar. yüzde otuz da iyi bir rakam arkadaşlar. İlk görev tabanlı airdrop diyor. Bugün gazsız mekaniklerle ücretsiz Pixfi tokeninizi alacaksınız. Yani normalde arkadaşlar e, token alırken e, bir m, ücret ödüyoruz. Bu, burada diyor ki tamamen ücretsiz bir şekilde alacağınızı söylüyor. Ana sayfadaki Pixeltab ve pano talimatını izleyerek, izleyerek ve tercih ettiğiniz Web üç cüzdan para yatırma adresini kullanarak tokenlerinizi talep etmek için panonuzu ve Pixel, Pixeltab Mini uygulamasını ziyaret edin diyor. Şu an giremiyorum. Girebilsem e, göstereceğim arkadaşlar. Çünkü e, şu an arızalı <laughs> olduğunu söylüyorlar. Talep ettiğinizde tokenleriniz otomatik olarak gazsız staking sistemimize aktarılacaktır. Yani staking ne oluyor arkadaşlar? Eee Staking'de durduğu takdirde işte üç ay durdu mesela yüzde on elinizdeki token artıyor. Yani üç bin tane var. yüzde üç ay sonra sana diyor ki staking'de durdur diyor. Staking neyse satamazsınız bu arada arkadaşlar to- tokenlerinizi. E, üç ay sen diyor söz ver diyor satmayacağına staking yap diyor. üç bin tokenin varsa diyor yüzde on daha ekleyeceğim diyor. üç bin üç yüz. Sana yüzde on gaz ücreti şey staking ücreti veriyor arkadaşlar. Yani sana şu an airdrop verirken direkt staking'de verecek. Ha, onu hemen bozabilir misin? Bozabilirsin. O senin kararın tamamen. Talep ettiğinizde tokenleriniz otomatik olarak gazsız staking sistemimize, sistemimize aktarılacaktır diyor. Az önce okuduğum. E, bu tokenlerinizi stake etmek için ödeme yapmanız gerekmeyeceği anlamına geliyor. Benzersiz çekiliş sisteminde ödüller kazanmanızı sağlar diyor. N F T'ler, Pixfi tokenleri, apartmanlar ve diğer oyun için va-, içi varlıklardır diyor. Yani diyor ki arkadaşlar diyor staking'de diyor hiçbir ücret ödemeyeceksiniz.
Az önce söylediğim gibi e, diğer oyun için, yani oyun içinde bunlar kullanabileceksiniz diyor. Pixie tokenleri. Kendi oyun tokeni olarak da büyük ihtimal bunu sunacaklar. Ee, kullanıcıların Telegram mini uygulamasından ve panodan airdrop talep etmek için bir hafta süreleri vardır. Talep edilmezse tokenler topluluk teşvik havuzuna yeniden dağıtılacaktır. Yani arkadaşlar söylediği gibi yüzde onunu dağıtıma çıkardıklarını söylüyorlar ve girdiğimizde oyuna ne kadar kazandığımızı görebileceğiz. Eğer diyor bir hafta içerisinde yirmi beş Temmuz'a kadar yirmi beş Temmuz'a kadar eğer biz bunu talep etmezsek tekrar, yani örnek veriyorum Ali, Mehmet, Ahmet toplam kaç bin token kazandı? iki yüz bin. iki yüz bin token mesela talep etmediler. Hop hemen diğer yüzde yirmilik e, havuza, bir dahaki airdrop'ta yüzde yirmi dağıtacaklar ya, onu yüzde yirmi ikiye çıkaracaklar. O şekilde gene tekrar dağıtıma sunacaklar. Bu süreç botları ve kötü niyetli faaliyetleri filtrelemeye yardımcı olarak gerçek topluluk üyelerimizi ödüllendirir diyor. Ancak bir kullanıcı birinci günde airdrop'unu geri çekmeye karar verirse PIXFI airdrop'unun yalnızca diyor yüzde onunu alacak ve kalan yüzde doksanı PIXFI topluluk teşvik havuzuna geri dönüştürülecek. Bu havuz çekirdek Pixelverse topluluğuna teşvik etmek için kullanılır. Yani burada demek istediği şey arkadaşlar, eğer diyor mesela bugün talep ettiniz, hemen satmaya çalışırsanız diyor, örnek veriyorum size yüz tane coin veriyor. Siz hemen bunu satmaya çalışırsanız doksan coin'i staking havuzuna gönderiyor. Sana yüz coin gönderiyor. yüz, yüz coin örnek veriyorum on dolar. Sen sana verdiği on coin o da bir dolar ediyor. Mesela yüzde onunu çekebiliyorsun diyor. bir dolarını çekebiliyorsun diyor. Eğer diyor çekmezsen diyor, devam edersen diyor, ya satmazsan diyor yüzde yüzünü zamanla alacaksın diyor. Bu yaklaşım diyor kısa vadeli davranışları caydırır ve Pixelverse topluluğuna gerçek bir parçası olmayan oyun varlıkları almakla veya Ton L iki ağını desteklemekle ilgilenmeyen düşük değerli kullanıcıların satış baskısını en aza indirir. Şimdi arkadaşlar e, Pixelverse Pix, PIXFI adında token çıkarıyor ve bugün listeleniyor. Listelendiğinde e, yüzde onunu airdrop olarak bize sunuyor. Şimdi yüzde onunu bize sunduğu takdirde eğer biz eğer biz arkadaşlar hemen listelenir listelenmez alıp satsaydık çıkan çıktığı fiyatın yüzde üç yüz yüzde dört yüz dibe girerdi. Niye herkes bu şekilde yapacak? Adamlar bunu bildiği için diyor ki eğer diyor staking'i bozarsan hemen diyor, hemen satmaya çalışırsan diyor yüzde doksanını diyor tekrar bizim ödül havuzumuza göndeririz diyor. Yani sizi satmamanız için baskı yapıyor aslında. Yani biz size tokeni veriyoruz. Tokenin hepsini açabilmek için bazı şartlar daha sunacağız. Ama diyor sen bize güvenmiyorsun, etmiyorsun. Ben bunu bozmak istiyorum dersen de yüzde onunu alırsın diyor, çıkar gidersin diyor. Yani yüzde onunu aldın mı sattın mı arkadaşlar e, sıkıntı olmaz yani, çok fazla bir fiyat düşmez yani. Ama eğer Satmazsan e, staking'de durursa arkadaşlar fiyat dalgalarının yüksekleri de çıkar. Yani örnek veriyorum bin dolarlık bir airdrop aldın. üç ay sonra beş ay sonra baktın iyi de artış sağlanıyor. Mesela beş x yaptı, beş bin dolar olarak çekebilirsin. Bu şekilde mantıklı bir hareket yapmışlar. Zaman geçtikçe kullanıcılar yalnızca zamana dayalı hak kazanma uygulamak yerine airdropların kalan yüzde doksanını Pixeltab ve diğer Pixelverse Multiverse ürünleri içinde oynamaya devam ederek ve Pixel Chain'de belirli eylemler gerçekleştirerek kazanabilecekler. Yani yüzde doksanını da geri çevirebilmek için diyor bunları yaparsan çevirebilirsin diyor. Bu yenilikçi sistem kullanıcılar eylemleri için Web iki oyunlarında savaş geçişlerinin nasıl çalıştığına benzer şekilde ödüllendirir diyor. Yani Pixelverse ürünlerini ne kadar çok kullanırsanız o kadar çok PIXFI tokeni çekebilirsiniz. Sabahtan beri anlattığım da bu arkadaşlar. Çok mantıklı bir airdrop yapıyor. Gerçekten çok beğendim. Yani airdrop'un yüzde onunu size dağıtacağım diyor. Eğer diyor hemen satmaya çalışırsanız diyor size verilen airdrop'un sadece yüzde onunu alırsınız diyor. Yani sana biz yüzde onluk kısmından sana pay vermişim. Sen de o payı hemen satmaya çalışırsan sadece o payın yüzde onunu alırsın diyor. yüzde doksanı geri tekrar ben alırım diyor. Ee, bunu yapman için diyor, bunu örnek veriyorum diyor. Tekrar çevirebilmen için diyor. Bendeki diyor bu şartları yerine getirmen lazım diyor. Yani savaş oyunlarını oynaman lazım. Ee, Pixel Chain'de işte belli görevleri yapman lazım. Onu yapman lazım. Yani bu ne, ne anlama geliyor arkadaşlar? Belli bir süresi yok. Sen ne kadar aktif olursan o kadar çabuk e, tokenlerini çevirebilip çekebilirsin. Yani e, bu da çok güzel bir şey. Hemen örnek veriyorum. Kimisi üç ayda aç aşacak yüzde yüzünü. Kimisi bir haftada, kimisi bir yılda. Yani bu olduğu sürece mükemmel. Çünkü bir satış baskısı olmayacak. Şimdi toplu bir satış baskısı olursa arkadaşlar, bir tarih olursa direkt dibe çakar fiyatı. Fiyatı dibe çaktığı için e, insanlar yatırım yapmaya korkar. O yüzden mantıklı bir hareket yapmışlar. Çok beğendim. E, bak diyor bu yenilikçi mekanizma Pixelverse lider Web üç oyun ve içerik stüdyosu Pixel Chain ise dünyanın en çok kullanılan blok zinciri haline getirme yoluna çıktığımız bu inanılmaz yolculukta uzun vadeli destekçilerimizin ve gerçek kullanıcılarımızın sürekli destekleri için en fazla şekilde ödüllendirilmelerini sağlar diyor. Yani arkadaşlar gerçekten güzel bir airdrop olacağını düşünüyorum. Ee, oyun açıldı mı bakalım hemen hızlı bir şekilde. Bakıyoruz şimdi. Bir de start diyelim.
Hayır arkadaşlar, oyun açılmadı. Oyun açıldığında da e, ne kadar ne kazandık görebileceğiz. Ona göre de bakalım arkadaşlar. Şu anlık evet arkadaşlar, şu anlık bu kadar. E, gelişmeleri kanallarımızdan e, aktaracağız. Mutlaka Telegram kanallarımıza girmeyi unutmayın, katılmayı unutmayın, bizi desteklemeyi unutmayın. Bundan sonra günübirlik bütün gelişmeleri aktaracağız. Ona göre arkadaşlar e, bize destek verirseniz, videolarımızı beğenip like atarsanız çok sevinirim. Sormak istediğiniz soruları Telegram kanalımıza gelip sorabilirsiniz veya videonun altına yorum yaparak sorabilirsiniz. Her türlü görüyorum, cevap veririm, sıkıntı yok. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun.